doksanıncı sorumuz, dikdörtgen şeklindeki bir kitabın ön yüzeyinin kısa kenarı on iki santimetre, uzun kenarı on beş santimetre. Kitabın üzerinde yarıçapı iki kök üç santimetre olan daire şeklinde madeni para var. E, nasıl bulunuyor alanı? Pi r kare diye. Evet, soruda verilmiş. Pi e, r kare iki kök üçün karesi, yani iki kök üç ile iki kök üçü çarpacağız. E, buradan üç kere iki altı, altı kere iki on iki, kök üç ile kök üç de üç. Buradan otuz altı santimetre kare burası yaptı. Daha sonra e, devam ediyoruz. Bir kenar uzunluğu üç kök iki santimetre olan kare şeklinde silgi. üç kök iki ile üç kök ikiyi çarptığımızda dokuz, iki ile de çarptık, kök iki ile kök iki ile iki, on sekiz santimetre karede silgiden geldi. E, baktık uzun kenarı kısa kenarının dört bölü üç katı. dört bölü üç katı ise arkadaşlar uzun kenarı e, dört kök üç ise burası ne olacaktır? üç kök üç santimetre olacaktır. dört kök üç ile üç kök üçü çarptığımızda dört kere üç on iki, kök üç ile kök üç de üç oldu. Buradan da otuz altı santimetre kare geldi. Bu üçünün toplamı ne yapar? otuz altı, otuz altı, yetmiş iki, on sekiz daha. Demek ki kitabın üzerinde doksan santimetre karelik e, yer kaplıyorlar. Peki kitabın bu e, ön yüzeyin alanı nedir? on iki ile on beşi çarptığımızda yüz seksen santimetre karedir. E, kitabın ön yüzündeki boş alanlar dolu doksan ise e, yüz seksen tamamı ise boş doksandır. Ön yüzeyin alanı yüz seksen oranla diyor bize. Bu oran nedir? bir bölü iki. Yüzde olarak sorduğu için paydamız yüz olacak. Buradan da nedir? elli bölü yüzdür. Yani bu yüzde ellidir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.